Efe ne yapıyorsun orada anne? Hayır, ıslatma beni Efe. Annem ıslatma beni. Seni yakaladım. Seni yakaladım. Efe ıslatma. Efe bir şey diyeceğim, gel gel. Gel buraya gel. Sanki bir yaramazlık sezdim. Ha? Bir yaramazlık sezdim. Acaba buraları böyle ıslatan sen misin?
Hayır.
Peki buradan akan su damlacıkları ne acaba? <gasps> Efe parkı ıslatıyorsun anne. Niye öyle yapıyorsun anneciğim? Nereye gidiyorsun? Efe gel buraya annem. Parka girdi bak. Nereye gidiyorsun? Gelsene buraya. Bekle geliyorum. Oradan mı ıslat? Biliyor musun oradan su attığın suların hepsi buraya geliyor. Efe. Annem yapma. Annem Efe. Efe yapma Efe. Efe yapma anneciğim. Yapma anne. Niye yapıyorsun?
Burası benim
Ama sana bir şey diyeyim mi? Sen başkası seni ıslatsa hoşuna gitmez ama sürekli herkesi ıslatıyorsun Efe. Yalan değil, değil mi? Kay.
Yalan özür dilerim. Burası benim görev alanım.
Burası mı? Hadi kay bakalım.
Kaymayacağım. Buradayım ben hep.
Kay hadi kay. Kay oradan. Yukarıdan ıslattığında her yere gidiyor su, biliyor musun? Aa, buralar ne böyle? Aa bak şu gizli bölmeleri ıslatabilirsin hep.
Gizli bölüm.
Islat ıslat. Gizli bölmeleri ıslattın mı Efe? İkinci gizli görev... Ah! Yapma yapma oralara. İkinci gizli görevin şu sarıyı ıslatmak. Islat Efe ıslat. Hallettin mi onu da? He? Efe. Anneciğim gel, uzaklara gitme. Efe uzaklara gidilmez, gel buraya çabuk. Efe çabuk gel buraya. Efe. Bir şey diyeceğim sana. Parkta çocuklar anne babalarından uzaklaşmamalı. Bak. Ay Emir de gidiyor. Emir gel. Anneciğim Emir gel. Efe ıslatma kardeşini ama. Ayaklarını ıslatabilirsin bir tek. Ayaklarını ıslatabilirsin abi. Efe ama sen üstünü ıslatıyorsun hep kardeşini.
Yakalamak için yapıyoruz.
Emir gel buraya annem. Efe ıslatma kardeşini. Anneciğim ama sen o tabancayı kötü kullanıyorsun Efe.
Yo, görev için kullanıyorum. Benim görevim bu.
Peki bir şey diyeceğim. Ver bir dakika bana, bak sana bir şey diyeceğim.
Kimi yakalayacağım?
Anneciğim sinek yakala. O arı Efe, arı. Arı o anneciğim. Kaçarsın öyle işte. Arılar ıslatılır mı hiç? Gel oradan gel. Çık yukarı, aferin. Bir daha arıları ıslatma sakın, tamam mı? Dikkat et. Anneciğim arılar çok tehlikeli, ıslatılmaz ki. Onlara zarar verilmez. Yoksa onlar da sana zarar verir. Hadi geç şuradan.